Ve burayı yirmi kağıda açtım. Bir buçuk kilo. yirmiden fazla veren var mı? yirmi bir üç yerden yirmi iki geldi. yirmi üç üç yerden geldi. yirmi üçten fazla veren var mı? Yaz yirmi dört gitti abi. Peşin burada. Evet beyler, birer buçuk kilo geliyor güzel balıklar. Ve burayı da buranın da yirmi kağıdı var beyler. yirmi bir geldi buraya. yirmi iki geldi. yirmi ikiden fazla veren var mı? yirmi üçten fazla veren var mı? yirmi dört geldi burayı. Yaz abi yirmi dört gitti son tribünlere. Dedem sana ne yedireceğiz?
Bakacağız.
Patates.
Bakacağız.
Kumpir. Evet beyler bir kilo altı yüz gram. Burayı da yirmi kağıt dedim. yirmi bir üç yerde. yirmi iki geldi buraya. yirmi üçten fazla veren var mı? yirmi dört. yirmi dört geldi buraya. Yaz abi sol tarafıma yirmi dört gidiyor sol tarafım.
Ne vereceğiz abime?
Levrek. Evet beyler bu güzel levreği satıyorum. beş yüz gram geliyor. Bekar işi. Burayı olduğu gibi on beş kağıt dedim. üç yerden on beş var buraya. on beşten fazla veren var mı? Yaz abi on beş gitti burası da peşi. Karşıda. Evet beyler altı yüz gramlık geldi bir tane altı yüz elli grama yakın. Burayı olduğu gibi yirmi dedim. yirmiden fazla veren var mı? Yaz abi yirmi devamına gidiyor. Evet beyler çok güzel parakat balıkları beyler. İğnesi bile ağzında. Tam bir kilo geliyor beyler. Bu güzel levreyi böyle olduğu gibi kırk kağıt dedim. kırktan fazla veren var mı? kırk bir geldi. kırk iki geldi. Yaz abi kırk iki gitti burası peşin. Evet beyler gene güzel bir balığımız geliyor. bir kilo iki yüz gram. Ve burayı olduğu gibi kırk beş dedim. kırk beşten fazla veren var mı? kırk altı üç yerde. kırk yedi geldi. elli geldi buraya. Yaz abi elli lira gitti peşin. elli. Evet beyler. Güzel, güzel bir kilo iki yüz altmış gram geliyor bu tek levreğimiz pırıl pırıl. Ve burayı olduğu gibi elli kağıt dedim. elliden fazla veren var mı? elli birden fazla elli iki geldi. elli üç geldi. elli beş üç yerde, elli beş burada. elli altıdan fazla veren var mı? Yaz sol tarafa gitti elli altı lirayla. Sol tribünden. Evet beyler bir kilo iki yüz seksen gram gene devam ediyor güzel bir balık. Ve burayı da bu balığa da elli kağıt veriyorlar. elli de elli bir geldi, elli iki geldi, elli beş geldi, elli altı geldi. altmış geldi buraya, altmıştan fazla veren var mı? Yaz abi altmış gidiyor bu da peşi. Elden ele verelim.